Ailemle evde otururken İstanbul depremine hazırlıklı olmakla ilgili bir haber okudum. Türkiye.gov.tr adresine girip evimize en yakın toplanma alanını öğrendim. Türkiye Afet Müdahale Planı kapsamında deprem sonrası tahliye ve toplanma alanlarına yönlendirme görevinin de jandarmada ve emniyet görevlilerinde olduğunu öğrendik. Çocuklar afet çantası hazırlamamız gerektiğini hatırlattı. Okulda öğrenmişler. Birlikte afet çantamızı hazırladık. Sonra deprem anında evde uygulamamız gereken tatbikatı yaptık. Deprem anında bulunduğumuz yerde panik yapmadan çök, kapan, tutun yapmamız gerekiyordu. Dizüstü çöküp, başımızı ve ensemizi koruyacak şekilde kapanıp, düşmemek için sabit bir yere tutunacak şekilde ailecek tatbikatı yaptık. Deprem anında merdivenlere, balkona, pencerelere ya da çıkışa koşulmaması gerektiğini birbirimize tekrar tekrar hatırlattık. Akşam yemeğimizden önce deprem olursa evden çıkmadan gaz ve su vanalarının yerini gösterip vanaları kapatmamız gerektiğini çocuklarıma ve eşime anlattım. Eğer evde bir gaz kokusu almıyorsak elektrik şalterini de indirmemiz gerektiğini şalterlerin yerini göstererek anlattım. Haberi okuduğum ve evimizde ailecek depremle ilgili tatbikat ve hazırlık yaptığımız günün akşamında deprem oldu. Sakin. Ailecek gündüz tatbikatını yaptığımız çök, kapan, tutun hareketini şimdi gerçekten uyguluyorduk. Binamızın depreme dayanıklılık testini önceden yaptırmıştık. Binamızda hasar görmemişti. Gündüz hazırladığımız afet çantamızı da alıp toplanma alanına gitmemiz gerekiyordu. Evimize en yakın toplanma alanına yürüyerek gitmemiz gerekiyordu. Arabamızı kullanamazdık. Çünkü ambulans, itfaiye, afat, umke, kızılar, jandarma ve emniyet araçlarının karayollarına ihtiyacı vardı. toplanma alanına yürürken yakınlarımızdan haber almak için cep telefonlarımızın sadece SMS özelliklerini kullandık. Toplanma alanına ulaştığımızda komşularımızın, muhtarımızın, din görevlimizin, sağlık görevlilerinin, psikososyal destek uzmanlarının, Kızılay ikram aracının, jandarma görevlilerinin de toplanma alanına ulaştığını gördük. Afat'ta Afet Koordinasyon Merkezi'nin toplandığı haberleri geliyordu. Arama kurtarma ekiplerinin çalışmalara başladığı haberleri de geliyordu. <gülüyor> Arkadaşlar, olduğumuz <laughs> yere çekelim. Sessizlik sağlayalım, dinleme yapılacak. Arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı? Ses verecek durumda değilseniz Herhangi bir sert cisme üç kere vur. Arama kurtarma ekibi burada. Sesimi duyan var mı? Ses verecek durumda değilseniz herhangi bir sert cisme üç kere vur. deprem atlatmıştık. Eşyalarımızı sabitlemiş olmamız, afet çantamızın hazır olması, deprem sırasında çök, kapan, tutun hareketini doğru yapmamız, en önemlisi de binamızın depreme dayanıklı ve zemininin sağlam olmasından dolayı yaralanmamış ve hayatta kalmıştık. Aslında deprem olmamıştı. Tüm bu anlattıkların birer simülasyondu. Ancak her an gerçekten deprem olabilir. Hayatta kalmak ve Olası zararları azaltmak için afetlere hazır ol Türkiye.